Hollanda'dan selamlar. Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Oo yaşa.
Şarköy elli dokuz sizlerle. Takipte kalın.
Selamünaleyküm. Gelibolu'dan hepinize sevgiler, saygılar. Bursa yolculuğumuz başladı. Sabahleyin Şarköy'den çıktık. Şu an Gelibolu'dayız fakat hava kapalı. Ara ara yağmur yağıyor. Yolda bisikletli arkadaşlarımız da var Şarköy'den. Mustafa Bey, Mert arkadaşımız yağmur altında Çanakkale'ye doğru gidiyorlardı. Şöyle bir göstereyim çevreyi hemen. Kısa kısa Bursa'ya gidene kadar birkaç parça video çekelim istiyorum. Bu Kılavuz Kaptan gemisi şu anda yanaşmaya çalışıyor. Hava serinledi. Yağmur da var.
Abi telefon ya telefon ya dediler.
Dragon
Askerde fabrikadayız, müdüre, müdüre balık çekerdik, balığa çıktık. Ama nasıl çekiyoruz böyle şeyleri çekiyoruz. Devam, tabii atıyoruz çekiyoruz, üç kişi. Neyse çekti, abi tutma diyene kadar ben yapıştım balığa. Abi olmaz böyle bir acı. Olmaz, ölüyorum.
Zaman zaman açıkta bu gemileri görüyoruz.
Eczaneden ölüyorum, çabuk hemen içeriye.
Büyük gemilere
Hastaneye
Oradan şeye, o zamanlar şeyin, nehir evladının üstünde bir şey vardı böyle.
kılavuzluk hizmeti veriyorlar. Çok hızlı gidiyor bunlara.
Akşam üzeri he?
Amonyak falan.
Dedim ya şey ondan bir hafiften bir iğne yaptı ona.
Amonyak falan bir şey değil.
O rahatlayıverdi.
Bir, bir hafta, bir hafta gider olmak <laughs> Ben hastanede kaldım.
Gitti lan ne oldu ya? Ne oldu?
Bir hafta yoğun bakımda.
Ulan çizdi mi? Yoğun bakımda.
Bir hafta. Ama ben çok alkollüydüm. Balık vurdu, hatırlıyorum o balık vurdu. O akşam iki kişi çocuklarla hatta konuştuk, amonyak falan yok dedik, işte bulalım falan bulamadık. Ben saat sabaha karşı yedi gibi gittim yattım. Markete
Onları takıyorlar. Sonra boşluğunu geminin makarası doluyor.
Gittim yattım markete.
Yanaşmış oluyor. Evet.
Midem
Karşımızda Çanakkale Köprüsü. Şöyle biraz köprüyü de çekelim. Hava kapalı, yağışlı.
Evet arkadaşlar, böyle durum. Bir de bu tarafı çekelim biraz. Yağmur şu anda başladı tekrar. İçeri girelim zaten yolculuk <laughs> esnasında. İçeride dururum. Evet. Çok güzel bir kare. Tam fotoğraflık. Gökyüzünde bulutların rengi harika. Agı. <laughs> Agı. Çok sevimli bir bebek var şu anda. Otobüs biletimi aldım internetten az önce. VİB seyahatten on buçukta. Feribotun da yanaşmasına az bir zaman kaldı. Kafa kafaya denk gelecek ya birkaç dakika ya onlar beni bekleyecek ya ben bekleyeceğim. İskeleye yaklaştık. İnşallah beklerler. Saate de bir bakayım kaç dakika kaldığını bir göreyim de. yirmi iki geçiyor. sekiz dakika var. Umarım sekiz dakika içinde iskeleye yanaşmış oluruz. Telefon ettik gerçi otobüs firmasına. İnşallah beklerler bizi. yirmi altı geçiyor ve feribotun kapağı yavaş yavaş aşağıya indi. Ee, dört dakika var. dört dakika içinde herhalde feribot tamamen yanaşmış olur. Ben de inmiş olurum. Yani yetişeceğiz otobüse, belli oldu. Belli oldu. Daha benim dört dakikam var. Bir dakikada yanaşsa bir dakikada da oraya giderim ben, tamam.
Yakaladık. Yani kafa kafaya denk geldik aşağı yukarı. Lapseki'ye yanaşmak üzereyiz. Yalnız o kamyonlar, tırlar, araçlar nasıl çıkacak buradan? Bayağı bir rampa oldu. Çıkışı sıkıntılı. Şu küreği almaları bekliyorum. Küreği alsınlar. Şimdi biraz rampa aşağı düştü. Saate bir bakalım da. Ona göre yirmi sekiz geçiyor. iki dakika var. Ben yırttım. Burada da var bir tane deniz kızı. Şarköy'dekinin benzeri. <laughs> Ben geldim ama otobüs yok. Otobüsün beni beklemesine gerek kalmadı. Ben bekleyeceğim otobüsü. Evet. Lapseki Vapur iskelesi.
Otobüsümüz yok. Henüz gelmedi. İyi ya. Sıkıntıyı atlattık. Evet. Otobüs <laughs> yeni geliyor. Evet. V I P. Bundan almıştım bileti. Yeni geliyor. Yani zamanlama harika. Telefonda müşteri hizmetleri sadece otuz dokuz, otuz, otuz dokuz numaralı koltuk var diyor, boş. Nasıl bir sistemleri var bilmiyorum ama ben internetten baktığımda belki yirmi otuz tane boş koltuk vardı. beş numarayı aldım ben. Otobüs döndü, çarpmadı. Dönemedim mi dayıoğlu? Selamünaleyküm. Bursa. Selamünaleyküm. Koltuğumuz beş numaraydı. Şimdi kapatalım.
Beş tane biga var. Beş biga. Neredesin abi?
Bursa.
Beş tane biga var. Beş biga. yirmi dakika ihtiyaç var.
Hayırlı yolculuk ustam. Evet arkadaşlar, Bursa'ya indik an itibariyle. Gelibolu'da ya da Şarköy'de hava kapalı, hafiften yağmur yağıyordu. Bursa'daki hava günlük güneşli. İndiğimiz otobüs bu. BURSA TERMİNALİ.
BURSA TERMİNALİ bayağı büyük. Yemek yemek için yerler var. A T M'ler, otobüs firmalarının yazıhaneleri. Ben de hazır buradayken A T M'den bir para çekeyim, ondan sonra çıkış yapayım. Şöyle yarım yuvarlak şeklinde otobüs yazıhanelerinin olduğu yerleri yapmışlar. Bursa'ya uğrayan bütün firmaların orada yazıhaneleri var. Ha ha, tesadüf görün, benim geldiğim firmanın yazıhanesi ileride. Neyse. A T M şu ileride köşede var. Oradan bir para çekeyim, sonra şuradan çıkacağız. Trene bineceğiz. Şehir merkezine. Evet.
Zeki Müren de bizi görecek mi abi?
Bir ara görür. Boş vakti olursa. Bir ara buradan pişmaniye falan alıyordum. Artık almıyorum. Evet. Açık alana çıktık. Aha, çok güzelmiş ya. Neyse. Kartta para var mı yok. Kartta nasıl yükleme yapacağız? Yerden yapacağız. Şansımızı bir deneyelim. Kartımızda para var mı yok mu? Yok. Kartımızda varmış. Geçiş yaptık. Daha sonra yine kartı yükleme yapacağız doğal olarak. Şimdi treni bekleyeceğiz. Tren gelsin, binelim şehir merkezine. Oradan da evimize giden minibüse bineriz. Dinleniriz. Yolculuk hiçbir şey yapmasan da otobüs yolculuğu yorucu oluyor. Karşıda otobüs durakları var sıra sıra. Gördüğünüz gibi.
Sayın yolcularımız, platformda trenleri beklerken yan güvenliğiniz için sarı emniyet çizgilerini geçmeyiniz. Trenlere iniş ve binişlerin daha kolay olması için inen
Bursa'da yaşarken bisikletle buraya gelirdim. Buralarda biraz gezerdim, dolaşırdım, zaman geçirirdim. Canım sıkılınca da yine bisikletle eve dönerdim. Şimdi biraz nostalji oluyor. Çeksin ya. Trenden indik. Otobüs terminalinden kent meydanına kadar tren var. Karşıda kent meydanı. Eskiden burada otogar vardı. Ve yan tarafında tekel vardı. Yıkıldı. Şimdi gördüğünüz gibi kent meydanı olarak hizmet veriyor Bursalı hemşehrilerimize. Ömrüm burada geçti. bin dokuz yüz yetmiş bir yılından beri Bursa'da yaşadık. Tabii büyük şehirde yaşamak artık zorlaştı. Emekli olduk, nasip oldu. Son beş senedir de Şarköy'de yaşıyoruz. Şarköy'de memleketimiz aynı zamanda, doğum yerimiz, memleketimiz. İşte burada düğün dernek olduğu zaman öyle araçlarda konvoylar falan düzenleniyor. Şöyle bir bakalım. Evet. Şuradan ileriden minibüse bineceğiz. Mahallemize giden minibüse binelim.
Orada bir şeyler satıyorlar. Evet, bizim minibüsün kalktığı peron ileride Soğanlı yazıyor. Mahallemize giden minibüs buraya gelecek. Az önce bindiğimiz tren harekete geçmiş. Gidiyor. Gelir şimdi.
İnen yolcularımıza müsaade edelim. Bir dakika. İnenlere yol verelim.
Selamünaleyküm. Ustam alır mısın? Evet, minibüsten indik, mahallemize geldik. Birkaç dakika sonra evde olacağız inşallah. Bakalım torun evde mi? Benim çocukluğum geçtiği yer burası. Ömrümüz burada geçti. Tabii bizim çocukluğumuzda buraları böyle değildi tabii. Çok şeyler değişmiş. Mesela şu an yürüdüğüm yer dere vardı bizim çocukluğumuzda. Derenin olduğu yerde yürüyorum şu anda. Artık dere mere yok. Bir tane sokakta araba yoktu bizim çocukluğumuzda. Şimdi sokaklar araba dolu. Arabalardan geçilmiyor.
Evet. Eve geldik. Bahçe. Yeşillikler içinde. Burada yaşadık yıllarca. Artık burada değiliz. Şöyle göstereyim bahçemizi. Çok güzel bir incir ağacı bu. İnciri çok güzel yani. Burada bahçelerimiz var. Evet. Nerede Yiğit? Hadi ya. Ben de onu çekecektim ya. Yiğit. Yiğit. Kim geldi? Oo, sen örümcek adam mı oldun?
Sonic.
Wow, Sonic mi?
Dede o ne?
Kamera. <laughs>
Dede.
Efendim?
Bunu.
Poşet.
Bakabilir miyim?
Bakarsın sonra. İçeri girelim. Hadi bakalım.